Ekonomik koşullar dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de regl ürünlerine erişimi zorlaştırıyor. Regl yoksulluğu kavramı literatürde regl döneminde hijyenik ped, tampon gibi menstrüel ürünlere ve temel ihtiyaçlara erişememe sorunu olarak ifade ediliyor.
Aslında regl bakımını düşündüğünüz zaman temiz suya erişemeyeni, temiz bir tuvalete, bir çöp kutusuna ya da en önemlisi kapalı güvenli bir alana erişemeyenleri de düşünmek zorundayız.
Konuşmamız Gerek Derneği'nin Ağustos'ta yayınlanan Türkiye'de regl yoksulluğu araştırması bu gerçekliği gözler önüne seriyor.
Katılımcılarımızın sadece yüzde yirmi altı nokta dördü menstrüel ürün alırken hiçbir zaman zorluk yaşamadığını belirttiler. Yani neredeyse e, dörtte üç, e, kimisi, kimisi her zaman, kimisi zaman zaman olmak üzere e, menstrüel ürünlere erişimde zorlanıyor aslında.
Türkiye'de hijyenik ped ve tamponlara uygulanan vergi oranı yüzde on sekizden yüzde sekize düşürüldü. Ancak Konuşmamız Gerek Derneği raporunda bu düşüşün regl yoksulluğuna belirgin bir etkisi olmadığı belirtiliyor.
Bizim öğrendiğimiz pratiklerden biri mahalle bakkallarında e, veresiye en çok alınan ürünlerden bir tanesi hijyenik ped. Aynı zamanda hijyenik ped paketleri açılıp taneyle de e, satılabiliyor.
Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu Türkiye tarafından bugün kamuoyuyla paylaşılan Türkiye'deki mülteci kadınlar ve kız çocuklarında menstrüel hijyen yönetimi raporuna göre ise on kadından beşi ve on kız çocuğundan yedisi regl döneminde yeterli miktarda hijyenik ürüne sahip olma konusunda endişe duyuyor.
Bu araştırmanın sonuçları biraz vahim. E, o da gösteriyor ki bu her iki kadından bir tanesi çok pahalı olduğu için hijyenik e, regl ürünlerine maalesef ulaşamıyor. E, bunun yerine peçete, bez, havlu, e, pamuk, hatta çocuk bezi, eski kumaş parçalarını kullanıyorlar. Ve e, daha da kötüsü e, bu beş kadından biri de hiç hijyenik olmamasına rağmen bu malzemeleri tekrar tekrar, işte mümkünse yıkayarak veyahut da uzun süreli kullanarak e, regl dönemlerini bir şekilde geçirmeye çalışıyorlar.
Zeynep Başaran Kutkan, alım gücü kısıtlı olanlar için menstrüel ürünlerin lüks haline geldiğini söylüyor.
Türkiye'de özellikle mülteciler, mevsimlik tarım işçileri, yoksulluk sınırı altında yaşayan gruplar, yani kırılgan gruplar olarak tanımladığımız bu grup menstrual hijyen ürünlerine e, ulaşamıyorlar, bilgi alamıyorlar.
Kamusal politikalarda regl yoksulluğunun ele alınması gerektiği belirtiliyor.
Konuşmamız gerekteki o konuşma faktörü gerçekten çok önemli. E, bu da biraz kamusal politikalarda reglin hep görünmez olmasından kaynaklanıyor aslında. Hiç kimse ulusal müfredatı tasarlarken ya bu yaştaki çocuklar aslında ergenliğe girmeye başladılar, regl olmaya başlıyorlar. E, bunu biyolojik, çok teknik terimlerle açıklamak dışında biraz daha regl bakımını, bedenlerimiz hakkındaki deneyimleri konuşmalıyızı kimsenin müfredata dahil etmemesinden kaynaklanıyor aslında.
Türkiye'de de regl ürünlerinin ücretsiz sağlanması için kanun teklifleri sunuldu ancak henüz sonuç alınamadı.
Menstrüel sağlığın çok temel, çok doğal bir sağlık hakkı olduğunu kabul edilmesi gerekiyor. Hem kamu nezdinde hem karar vericiler açısından kırılgan olan grupların hem bilgiye hem de bu malzemelere erişiminin sağlanması çok önemli. Şu anki seviyesinden çok daha düşük bir maliyetle, e, hatta ücretsiz, İskoçya'daki örneği biliyorsunuz, e, bu malzemelerin e, bu gruplara eriştirilmesi çok önemli bir hak.
Ağustos ayında kamu kurumlarının menstrüel ürünleri ücretsiz sunmasını sağlayan regl ürünleri yasasını hayata geçiren İskoçya, dünyada bir ilki gerçekleştirmişti.